Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Ne kadar süredir organik tarım uzmanı olarak çalışıyorsunuz? Hangi alanda çalışıyorsunuz?
Şaban Burhan, Bursa Karacabey'de doksan sekiz yılından beri organik tarım yapmaktayız. Sertifikalı ürün de iki bin üç yılından beri belgeli üretim yapmaktayız. Kısa bir alan, küçük bir alanda başlayıp şu an dört yüz elli dönümde yüz on çeşit kadar sebze ve meyve üretmekte, elli altmış kadar da mamul ürün üretmekteyiz.
Organik tarım uzmanı mesleğini neden seçtiniz? Bu meslekteki en sevdiğiniz yönler nelerdir?
Organik tarımda ben marketçi olduğum için son kullanma tarihlerinin uzun olduğunu gördüm ve araştırdığımda koruyucuların çok olduğunu ve bunların da insan sağlığını müthiş şekilde tahrip ettiğini düşündüğümden dolayı araştırma gereği duydum. Burada da organik tarımın insan sağlığı için çok değerli olduğunu anladım ve bu nedenle de organik tarımı seçme kararı aldım ki yediğimizi yedirelim diye.
Organik tarım uzmanının genel olarak ne gibi görevleri vardır?
Organik tarımda özellikle toprağın işlenmesi, zararlara karşı mücadeleyi çok iyi takip etmesi ve hastalıkları gözlemlemesi. Onun için de önlemler alması gerekir ki sürekli bitkiyle her gün konuşur hale gelmesi gerekir.
Bir organik tarım uzmanı olarak günlük çalışma rutininiz nasıldır? Bir gününüzü özetler misiniz?
Şimdi normal çiftçilikle organik tarım arasındaki şey fazla farklı değildir. Buradaki çalışma süreçleri aynıdır. Yani bir çiftçi sabah beşte kalkar, akşam ezanına kadar sürekli tarlasında iyi üretim yapma adına mücadele eder. Ekstra bizlerin zararlı ve hastalık mücadelesini çok daha iyi etüt etmesi lazım ki hastalanmadan tedavi edebilmek, önlem alabilmek, zararlı gelmeden de onları erken uyarı sistemleriyle, feromon tuzaklarla onların gözlemlemesi sağlayıp mücadele etmektir.
Organik tarım uzmanı mesleğinde başarılı olmak için hangi özelliklere, becerilere sahip olmak önemlidir?
Burada en önemli şey gözlemlemek ve işi sevmektir. Gerçi sadece organik tarım için değil, genelde hangi iş yaparsanız yapın, eğer seviyorsanız ve ona aşıksanız başarısız olma şansınız hiç yoktur. Bu nedenle işi sevmek ve özümsemek çok önemli. Onunla iç içe olduğun zaman başaramayacak hiçbir şey yoktur.
Organik tarım uzmanı mesleğindeki en büyük zorluklar nelerdir? Sık karşılaşılan zorluklar hakkında konuşabilir misiniz?
Tabii bizim iki binli yıllarda başladığımızda karşılaştığımız sorunları dahi soracağımız uzman olmadığından dolayı çok büyük sıkıntılar çektik. Fakat şu döneme geldiğimizde Google'dan ya da yeni sistemler geliştiğinden dolayı her türlü zararlıya, hastalığa karşı çok güzel biyolojik mücadeleler başlamıştır ve onları hocalarımız sayesinde uygulamaktayız. Önemli olan o işi gözlemleyip anında müdahale etmektir.
Organik tarım uzmanı mesleğinde kariyer fırsatları hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Kariyer fırsatları derken bizim gibi böyle işletmelerde stajyer olarak uzun süre çalışıp işi eğitimde dört beş senede öğrendiklerini böyle yerlerde altı ay bir sene gibi zarfta çok kısa zamanda uygulayıcı eğitimle alırlarsa e, kariyerleri hızlı bir şekilde gelişir. Hem kendileri hem çalışmak istedikleri yerde çok hızlı adımlarla, e, doğru adımlarla ilerlemiş olurlar.
Sizce organik tarım uzmanı mesleği gelecekte nasıl bir gelişme gösterebilir? Bu alanda yeni trendler ve fırsatlar nelerdir?
Bu gerçekten çok güzel bir soru. Yani kimse bunun farkında değil ama yapay zeka ve bilgisayardaki gelişimden daha hızlı gelişeceğini ümit ediyorum. Çünkü en pahalı sağlık hizmetleridir. Bu sağlık hizmetlerini dünya kuruluşları da, Türk kuruluşları da farkında er ya da geç varacaktır ve müthiş derecede önem verilecektir. Bunu ben yirmi beş sene önceki organik tarımdan şu anki gelişme arasındaki farkı gözlemleyebiliyorum ve bundan sonra çok daha şiddetli bir şekilde, hızlı bir şekilde organik tarım ürünlerinin gelişeceğini ve herkesin bu alanda şimdiden yer kapmasını ve gelişmesi adına hem arazi yönünden hem ürün yelpazesi hem satış yönünden pazar kapmasına bir an önce başlamalarını tavsiye ederim.
Organik tarım uzmanı mesleği hakkında toplumda yaygın olan yanlış anlamalar veya yanılgılar hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi organik tarımın kimse devlet kurumları da dahil olmak üzere detaylı bilgi sahibi değiller. Organik tarımın nasıl yönetildiğini, nasıl kontrol edildiğini gerçekten kimse bilmiyor. Onun için güven eksikliği var. Eğer ki nasıl yapıldığını, nasıl ulaştığını, nasıl kontrol edildiğini bilirlerse çok daha hızlı bir şekilde ona inanç artar ve organik tarımın ne olduğunu, iyi tarımla organik tarım arasındaki farklılıkların, konvansiyonel tarımla organik tarımın arasındaki farkları hızlı bir şekilde öğrenerek gerçekten doğru olanı yapmaya özen gösterirler.